Maalesef ki toplum cezaevinden sonraki sabıkası toplum tarafından dışlanmasına sebep oldu.
Sen hiç şunu dedin mi? Keşke bu programa katılmasaydım.
Ay ben senin asistanın olsam dedi yani dedi. Burada bekliyorum dedi, açlıktan ölürüm dedi. Yogi kafasına girdi, bir sürü kamplara gitti, detoks kamplarına gitti. Zaten zayıflamaya başladı orada. Onu hani kırmadan yapmak isterdim bunu. Ama yarışma ortamında yarışma psikolojisi maalesef dilimizin kemiği olmuyor. Linççiler işte Nihal açlıktan öldü biliyor musun? İnşallah senin çocuğun da bir gün açlıktan ölür diyorlar. Ben suçluysam bile benim çocuğum günahsız, melek. Keşke hani bırakmasaydım. Hani şimdi mesela çok pişmanım. Keşke yanında olsaydım. Ama cezaevinden çıktıktan sonra neden bakımsız kaldı? Neden kimse onun elinden tutmadı? İşte insanlar bana diyor ki ojeyle namaz kılınmaz. Ojeyle abdest geçmiyor. Siz kalplerinizi abdest aldırın. Beni Allah huzuruna kabul etmiş. Sana ne? Arkasına yaslanacağı kimse yok. Bir aile var ama göstermelik bir aile var. Kız kardeşi var ama kız kardeşi onu yaşatacağına daha çok öldüren bir kız kardeşi var. Neden yaptın? Neden suratıma bu hale getirdin? Neden yani? Hayatımda bir kere evlendim. 5 sene evli kaldım. Öldürüldü. Zengin olmasaydım birinci olacaktım. Zenginliğimden dolayı para ödülü vardı ya sözde. O para ödülünden dolayı beni üçüncü yaptılar.